Hanımlar hepinize selamlar. Gazzella markamızın şıklığını ve kalitesini hepimiz biliyoruz. Özel tasarım, şahane bir pantolon takımla geldim. Tüm özel günlerinizin gözdesi olacağınız bir takım. Sınırlı adetlerde sakın kaçırmayın. Tunik ve pantolondan oluşuyor ürünümüz. Pantolonumuz bir lastikli, tam boy, bol paça bir pantolon. Tığ trikodur. Birinci sınıf kalite, yine kollarımız da o şekilde triko kumaş. Önü ve arkası şöyle dantel görünümlü. Çok özel bir kumaş hanımlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. E kendinden hafif simli, içinde astarı var, hiç göstermez. Asimetrik kesim bir tunik. Tuniğimizin alt kısmında ve kol manşetlerimizde deri görünümlü likralı esnek çok güzel detaylarımız var. bir, iki, üç, dört, beş beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden likralı esnek bir ürün. otuz sekizden elli iki bedene kadar tercihiniz olabilir. Gördüğünüz şu şahane kolyemiz de ürünümüzün hediyesidir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.